Evet, bence çok kaliteli ve eleyici bir soru. Hatta düşmanın varsa götür sor diyebileceğim türden bir soru şöyle sormuşuz. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde denizel iklimin yayılış alanı daha fazladır? Şimdi arkadaşlarım, Türkiye'de deniz etkisinin iç kısımlara geçmesini engelleyen en büyük faktör nedir? Dağların denize göre konumu. Biliyorsun Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize paralel uzandığı için deniz etkisi iç kısımlara çok rahat bir şekilde geçemez. Ama Ege'de dağlar denize dik uzandığı için deniz etkisi iç kısımlara çok rahat bir şekilde geçebilir. Yani verilenlerden hangisinde denizel iklimin yayılış alanı daha fazladır? Bir numaralı yer. Bunu bulduk. Ama önemli olan ikinciyi bulmak. Bu ikinci neresi olabilir? 4 olabilir mi? Hayır. Burada Menteşe Dağları var ve bu dağlar denize paralel uzanıyor. Deniz etkisinin iç kısımlara geçmesini engelliyor. 3 olabilir mi? Hayır. Burada Doğu Karadeniz'de dağlar kıyıya yakın ve yüksek. Dolayısıyla deniz etkisi iç kısımlara geçemiyor. 5 olabilir mi? Hayır. Orada Toroslar deniz etkisinin iç kısımlara geçmesini engelliyor. Geriye ne kaldı? 2. Orada ne var? Çarşamba, Bafra, Delta Ovaları. Peki bu delta ovaları nasıl oluştu? Canik Dağları geride ve yükseltisi az olduğu için. İşte burada Canik Dağları geride ve yükseltisi az olduğu için ne oluyor? Samsun'da deniz etkisi iç kısımlara çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Verilenlerden hangisi de deniz etkisi daha geniş bir alana yayılıyormuş? 1 ve 2. Cevabımız da bu durumda nedir? A şıkkı diyoruz.